Evet. Çekiyorum. Evet. Çekiyorum, güzel. Evet, güzel.
Ya böyle yüzüme yüzüme üfleyecek misin sıcak sıcak?
Ne demek ya, nefes de mi almayayım?
Alma. 2 dakika tut nefesini yani. Gerekiyorsa alma.
Allah Allah. Ben istemiyorum ya, sıkıldım, tamam yapmayacağım ben.
Asıl ben sıkıldım.
Zaten ne alaka böyle banktayız, arkamızda manzara var.
Abi bana niye kızıyorsunuz şimdi ya?
Ben sana kızdım mı Volkan? Ben ağzımı bile açmadım. Ayrıca 2 dakikalık meseleyi uzattın da uzattın ya. Saatlerdir çekim yapıyoruz burada.
Hayda.
Yalnız bir dakika, çocuk haklı. Kaç gündür bizim için uğraşıyor, sen de abartma.
Ben mi abarttım? Volkan'a yükselen sensin ya. Ben niye abartıyorum pardon?
O sana kızdı da ondan.
Bro, sen onu boş ver gerçekten. O son zamanlarda çirkefleşiyor özellikle.
Boş ver abi, sen de sıkmayacaksın.
Ya ne haliniz varsa görün be.
Görüyorsun değil mi nelerle uğraşıyorum. Durduk yere arıza çıkarıyor.
Vallahi haklısın bro. İşin zor. Ayşe'nin de tersi pis.
Hiç bulaşılmaz.
Ya kardeşim ya.
Heh.
Ya ben biraz haddimi aştım ya. Kusura bakma. Abarttım biraz.
Sen de kusura bakma Volkan. Sen dostça uyarını yapıyordun aslında.
Evet abi, aslında çok dostçaydı ya. Yine de sen dikkat et bro bak. Yani şöyle düşün. Benim söylediğim şeye normalde gülüp geçecekken neden bu kadar büyük tepki verdim?
Haklısın. Bu kız benim vücut kimyamı komple bozdu.
Evet abi. Ben de onu hissettiğim için zaten böyle şey yaptım ama biraz gaza geldim tabii. Kusura bakma ya, vallahi çok özür dilerim.
Ben senin kötü niyetli olmayacağını biliyorum ya. Gel sarılalım.
Oh be.
<laughs> Kardeşim benim ya. Asıl bak bu küslük muhabbetine sana müjdeyi vermeyi unuttum ve şu an kimseye söyleyemiyorum, şiştim.
Ne oldu be?
Planlarımızda bir takım değişiklikler oldu.
Hangi plan?
Peder bana şirketin başına geçmek için 6 ay süre verdi ya. Heh.
Evet.
Herhalde iyi halden o süre biraz kısaldı.
Ne diyorsun be? 3 ay falan mı?
İn.
2 ay.
İn, in.
1,5 ay.
Bir ay.
Ne diyorsun be?
Bir aya bana şirketi devrediyor. Artık bam bam bam.
Hem de ne bam bam bam.
Bam bam bam. Bravo buralar ya, bravo. Şu hallerinize bakın ya. Yine harikasınız vallahi.
Samimice bir şey soracağım. Sen benim her anımı böyle gizlice dinliyor musun?
Ben seni niye gizlice dinleyeyim ya? Sinirle kalkıp gittim, çantamı burada unutmuşum, onu almaya döndüm. Ne yapıyorum ben? Gizlice seni mi kovalıyorum dinlemek için, senin hakkında bir şeyler öğrenmek için? Ayrıca sen yalancısın, değil mi?
Ayşe, Yalan söyleme gibi bir niyetim yoktu. İnan bana. Ama sen de öyle baban ne teklif etti diye bir anda sorunca korktum, panik oldum. İş bozulsun istemedim.
Ya ben sana bir şey sordum mu? Niye açıklama yapıyorsun? Neden diye sormadım ki şimdi.
Asıl mesele o senin tahmin ettiğin gibi etkilenme değilmiş. En azından bu ortaya çıkmış oldu.
Aynen.
Kerem abi hoş geldin.
Harika abi harika. Her şey doğal, çok güzel.
Ya çocuklar koşmayın, arabanın önünde ezileceksiniz.
Ya abi ne güzel görüntü alıyordun. Niye durdurdun çocukları ya? Halledeceğim şimdi o işi.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyiyiz.
Hadi hadi oyalanma.
Ne oldu şeker oğlum?
Ayşe bana bak. Bak yarım saate kalkarız. Hadi bilemedim bir saat. El öpüp hemen uzarız.
Sen sabah sabah yürek yedin herhalde. Dün gece olanlardan sonra ne oluyor ya? Ben ne dersem o olacak. Ayrıca yüzüne o güzel gülümsemeni koymayı da ihmal etme, tamam mı?
Hadi çocuklar ya, özlemediniz mi Kerem abinizi? Bir sarılın bakayım şöyle bir göreyim sizi.
Kız.
<laughs> Evet. 3, 2, 1. Harika. Hemen.
Ne yapıyorsun ya?
Kardeşim bu güzel fotoğrafları kim çekiyor merak ediyorlar. Altına Bay Volkan yazacağım. Hadi gülelim biraz.
Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Bak Kurban Bayramı temalı espri yapacağım.
Komikmiş.
Tamam hadi yeter. Hadi çocuklar siz topunuza geri dönün.
Para vermeyecek misin Kerem abi?
Aa, Kerem abiniz size para vermez olur mu ya? Küçükten büyüğe doğru sıraya dizilin. Geç kız öne.
Gel gel hadi. İyice. Muhsin amcanız yaptınız beni. Öpme öpme dede miyim ben ya?
Allah bereket versin.
Ha. Harika. Oldu mu? Hazır mıyız artık?
Oldu, oldu. Hadi koş. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?